Var mı para kazanmak isteyen? Bu bet sesimle hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bomba maçlar, bomba bankolar arkadaşlar. Sizler için analiz ettik. Sizlerden sadece videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı isteyeceğim. Arkadaşlar cumartesi pazar yorumlarını yapacağız. Telegram'a katılın. Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Hem oynadığımız siteyi Telegram'da paylaşıyoruz hem de günlük analizleri sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. yüzde otuz, yüzde yirmi beş daha yüksek oranlarla oynamak için mutlaka Telegram'a katılın arkadaşlar. Milyon çekim yaptığımız lisanslı siteyi orada paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar güzel maçlar var. Ligler hafiften artık başladı, Avrupa ligleri de. Ee, tabii kupa maçları vesaire de var ama sonuçta Türkiye Ligi başladı. Önümüzdeki hafta itibariyle çok daha fazla maç olacak ve çok güzel bankolar bulduk sizler için. İlk maçımızla başlayalım. Fazla lafı uzatmayalım. Az laf çok maçla bomba gibi kazançlara devam edelim arkadaşlar. Başlıyoruz. Ipswich Town Liverpool arkadaşlar, toplam gol iki buçuk üst bekliyorum. Türkiye'deki orana baktığımızda bir yirmi beş oranken oynadığımız sitede şu an oran bir kırk beş değerli dostum. İkinci maçımızda devam ediyoruz. Shanghai Shanghai Port maç sonu iki, mükemmel oran var. Yakala yakala hadi geç kalma. Everton Brighton, bakalım Brighton'a Ferdi Kadıoğlu gidecek mi? Yüksek bir bonservis bedeliyle. Hakkında hayırlısı neyse olsun. Hem Fenerbahçe için hem e, Ferdi Kadıoğlu için. Neyse konumuza devam edelim. Everton Brighton karşılıklı gol var. Çok güzel oran var. Oynamayan kaybeder. Grazer Blue Waves maçıyla devam ediyoruz. Toplam gol iki buçuk üst. Yine mantıklı seçenek. Slovan Bratislava Kosice maçı. Maç sonu bir, sevdiğimiz, takip ettiğimiz takım Bratislava kazanacaktır. Evinde gayet de iyi oynuyor. P A O K Panserraikos toplam gol iki buçuk üst. Hiç fena oran yok bence. National Sporting Lisbon maçıyla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Toplam gol iki buçuk üst. Çok rahat geleceğini düşünüyorum. üç buçuk üst bile kovalayabilirsiniz. Bir tık daha sürpriz isteyenler. Şimdi orana baktığımızda iki buçuk üstte bir kırk oran veriyor burada. Oynadığım siteye baktığımda bir yetmiş oran var arkadaşlar. Dediğim gibi oynadığımız siteye Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda ücretsiz canlı bahisleri de günlük kuponları da Telegram'da paylaşıyoruz. Mutlaka ama mutlaka videonun yorum kısmından ya da açıklama kısmından katılabilirsiniz. Orada linki paylaşıyoruz. Bayer Leverkusen Stuttgart maçı, geçen senenin şampiyonu Bayer Leverkusen Stuttgart'la bu oynayacağı bu mücadelede toplam gol iki buçuk üst olacaktır. E, Leverkusen'in kazanma ihtimali tabii ki daha yüksek ama iki buçuk üst seçeneği değerlendirin derim.
Ve geldik Türkiye Süper Ligi'nden Göztepe Fenerbahçe. Güzel bir maç olacak. Yani Göztepe deplasmanları her zaman zor geçmiştir Fenerbahçe için. Yani Göztepe'nin seyircisi çok etkili oluyor. Yani kalitesi olarak, daha doğrusu kalite olarak Fenerbahçe çok çok üstünde Göztepe'nin. E, yeneceğini düşünüyorum ben. Fena da oran yoktu. Şöyle bir tekrardan bakalım hatta. bir yirmi yedi oran vermiş. Bizim oynadığımız siteye şu an bakıyorum. bir kırk sekiz oran var. Yani ben burada üç buçuk alt tercih ediyorum. Biliyorsunuz Jose Mourinho daha çok takımı birazcık daha kontrollü oynatmaya çalışıyor. Hafta içinin yorgunluğu da var. Tabii ligde birazcık daha dolu dizgin gidebilir Fenerbahçe Avrupa'ya ziyade. Ya üç buçuk alt oynamak bence mantıklı arkadaşlar. Kazanır büyük ihtimal Fenerbahçe ama biz şu an üç buçuk altı değerlendirelim. Hiç fena oran yok. bir otuz bir kırklarda geziniyor oran. Mechelen Anderlecht maçı maç sonu iki. Mükemmel oran var. F C B Polisai maçına geçtiğimizde toplam gol üç buçuk alt. Benfica Casa Pia maçıyla devam ediyoruz. Toplam gol iki buçuk üst. Fena oran vermemiş bence. Ve Valencia Barcelona maçı oranlara şöyle bir tekrardan bakalım. üç buçuk alt değerlendirebilirsin. bir yirmi dört civarında burada oran var. Oynadığımız sitede bir kırk. Sabah bir tık daha yüksekti Türkiye'de. Şu an biraz düşmüş. Yani mutlaka bunu bir yakalayın. Evet arkadaşlar, sizler için cumartesi analiz ettik. Videoyu hala beğenmeyen varsa, kanala abone olmayan varsa, para kazanmaya doymayan varsa ne diyoruz arkadaşlar? Hadi devam edelim. Hadi hemen beğenelim arkadaşlar. Pazar gününe geçtik mi? Geçtik. Pazar gününden de güzel bankolar var. Ee, güzel analizler yaptık arkadaşlar. Güzel maçlar bunlar. Ta-, sa-, takip ettiğimiz, sevdiğimiz takımları koyuyoruz genelde. Yani gelme ihtimali en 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 yüksekleri koyuyoruz. Tabii ki gönül ister bütün maçları full geçelim ama her zaman olmuyor tabii ki. yüzde seksen, yüzde seksen beş başarı oranı bizler için idealdir. Hepimiz için idealdir. Buradaki maçlardan üçerli dörderli kombinasyonlar yapın mutlaka. İlk maçımızla başlayalım. Wangtong Longping maçıyla başlıyoruz. Toplam gol iki buçuk üst. Sevdiğimiz, takip ettiğimiz takımlardan gelme ihtimali inanılmaz yüksek, yakalıyorsun hemen bu maçı. Kim ki Zenit maç sonu iki. Silkeborg Nordsjælland karşılıklı gol varın babasının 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 babasıdır. Djurgården Ajax maçı toplam gol üç buçuk alt. Hiç fena oran değil.
Mjällby Elfsborg maçına devam ediyoruz. Maç sonu iki. Mükemmel oran yakalıyorsun. Hadi teşekkür net ama bak. Bak teşekkür ne diyorsun kazandıktan sonra. Tamam mı? Bir durduk, yorulduk artık. Ekenas Helsinki toplam gol iki buçuk üst. Kopenhag Viborg maç sonu bir. Spartak Moskova Fakel maç sonu bir. Aalborg Brøndby karşılıklı gol var. Gelme ihtimali inanılmaz yüksek. Krasnodar Nizhny maçıyla devam ediyoruz. Maç sonu bir. Panathinaikos Asteras maçı toplam gol üç buçuk alt diyorsun. Arkana yaslanıyorsun, keyfine bakıyorsun. Ve geldik yine Türkiye Ligi'nden Beşiktaş Antalyaspor mücadelesi. Ya Beşiktaş tabii bu sezon iyi başladı. Rafa Silva olsun. İşte defans hattındaki e, transferleri olsun. İşte ileride Immobile olsun. Değil mi? Güzel transferler yaptılar. iki üç dokunuşla hemen farkını belli etti. Ama hala böyle bir e, nasıl diyeyim ben size iki üç oyuncunun üstünden döndüğünü düşünüyorum ben. Ya çok da mesela geçen haftaki oy-, oyunu da izledim. Çok güzel bir oyun göremedim. Tabii Rafa Silva'nın güzel bir golü vardı. Çok güzel top kontrolüyle bitirdiği bir gol vuruşu vardı. Yani Antalya biraz sıkıntılı bir takım. Öyle söyleyeyim. Birazcık daha e, sağlam duracaktır karşısında. E, Beşiktaş'ın yenme ihtimali yüksek. Ama şu an içim sinerek Beşiktaş kesinlikle oynayamam. Ben bu maçta toplam gol üç buçuk altı oynuyorum. Gelme ihtimali bence en yüksek seçenek bu. Lazio Venezia maç sonu bir demeyin dövüyorlar. A E K Ofi toplam gol iki buçuk üst diyorsun. Bize bir dua ediyorsun ve teşekkür ediyorsun. Yorum yapmayı unutma dostum. Arkadaşlar sizler için analizlerimizi yaptık. Tüm bankoları sizler için yorumladık. Sizlere de beğenmek, abone olmak düşer. Hepinize desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayan kalmasın, artık şuraya üç bin yapalım. Bak o kadar kişi izliyorsunuz, abone olmadan geçiyorsunuz. Ayıptır yani, yazıktır, günahtır. Yapmayın arkadaşım ya. Hadi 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 bay bay. Hadi görüyor, görelim bak, görüyorum bak, takip ediyorum ha ona göre.
Maç nasıl bitecek söyledim sana, para kazandırırım akıllı adama. Gelsin paralar gelsin tiyolar, kritik analiz canlı yayınlar. İlk yarı maç sonu alt üst sonuçlar, yüksek oranlar anında skorlar. Buradayız biz her kupona ilaç. Kanala gel, az laf çok maç. Az laf çok maç. Az laf çok maç. Az laf çok maç. Az laf çok.